Evet gençler, toprak oluşumu konusunu inşallah beraber halledeceğiz. Öncelikle gençler toprak oluşumuyla başlayalım. Toprak oluşumunun gerçekleşebilmesi için öncelikle gençler kayaçların fiziksel ya da kimyasal yollarla ne yapması lazım? Çözünmeye uğraması lazım. Yani ki fiziksel ve kimyasal yollarla parçalanması gerekiyor. Hem fiziksel ve hem kimyasal yollarla parçalanan kayaçlar ne yapar? Bunların sonucunda oluşan yeni örtüye biz toprak diyoruz gençler. O zaman fiziksel çözünme ve kimyasal çözünme neymiş? Bunlarla devam edelim. Gençler fiziksel çözünme ya da diğer bir ismiyle mekanik çözünme dediğimiz çözülme, sıcaklık farklarının fazla olduğu yerlerde, günlük veya yıllık sıcaklık farklarının fazla olduğu yerlerde görülen parçalanma şeklidir. Ve bu bölgelerde yağış nedir? Yağış azdır. Yağış az olduğu için fiziksel parçalanma burada nedir? Fazladır. O zaman çöl bölgelerinde, yani Kuzey Afrika olsun, Avustralya olsun, Orta Asya'daki çöl bölgelerinde görülen parçalanma daha çok nedir? Fiziksel parçalanmadır. Peki Türkiye'de nerede görülür? Gençler Türkiye'de aklınıza iç bölgeler gelecek. İç bölgelerdeki parçalanma daha çok nedir? Fiziksel parçalanmadır. Türkiye'de iç bölgeler. E burada iç bölgelerde oluşan parçalanma şekline biz ne diyoruz? Fiziksel çözülme ya da fiziksel parçalanma. Kimyasal çözülme. Gençler kimyasal çözülme ise sıcak ve nemli bölgelerde, yağışlı alanlarda görülen parçalanma şeklidir. Buralarda sıcaklık farkı azdır ve yağış fazladır. Bu yüzden kimyasal çözülme nedir? Fazladır ve toprak oluşumu hızlıdır gençler. Toprak oluşumu hızlı. Unutmayın, toprak oluşumu nerede hızlıymış? Kimyasal çözünmenin fazla olduğu yerde. Bir yerde kimyasal çözünme varsa toprak oluşumu da hızlıdır. Peki kimyasal çözünme daha çok nerede? Gençler dünyada kimyasal çözünme Ekvator'da, Güneydoğu Asya'da, Batı Avrupa ve Kanada'nın kıyı kesiminde, Batı Kanada'nın kıyı kesimlerinde nedir? Fazladır. Çünkü buralar yağışlı, nemin bol olduğu yerlerdir. Gençler Türkiye'de peki nerede? Türkiye'de en fazla Karadeniz'de. Karadeniz dışında kıyı kesimlerinde görülen parçalanma, Marmara'nın, Ege'nin, Akdeniz'in kıyı kesimlerinde görülen parçalanma da kimyasal parçalanmadır gençler. O zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Türkiye'de kıyı bölgelerinde kimyasal çözünme, iç bölgelerde ise fiziksel çözünme daha etkilidir, daha fazladır gençler. Geldik toprak oluşumunu etkileyen faktörlere. Bakalım toprak oluşumunu etkileyen faktörler nelerdir? Gençler, toprak oluşumunu etkileyen en önemli faktör iklimdir. Neden iklim? E sıcaklık, yağış, nem. Bunların hepsi iklimin birer elemanı değil mi? O zaman sıcaklık, yağış, nem toprak oluşumunu etkiliyorsa en önemli etkendir. E, çok yağış alan bir bölgede sürekli yıkanma meydana geldiği için burada tuz ve kireç birikimi nedir?
Azdır. Ancak yağış almayan bölgelerdeki toprakların tuz ve kireç birikimi fazladır. Gibi. Bitki örtüsü gençler, bitki örtüsü toprağa humus katar. Toprağa humus katar ve toprak oluşumunu etkiler. Toprağın mineral bakımından, humus bakımından zengin olmasını sağlar. Bu da bitki örtüsünün gür olduğu yerlerde toprakların humuslu bir yapıda olduğunu, bitki örtüsünün zayıf olduğu yerlerde ise humus miktarının az olduğunu ne yapar? Gösterir. Bunun dışında gençler yer şekilleri de etkiler. Yer şekillerinde eğimin olduğu yerlerde, şöyle eğimli bir arazimiz olsun. Eğimin olduğu yerlerde kayaçlar tutunamaz. Ne yapar? Yuvarlanır ve aşağı inerler. Bu yüzden aşağılarda düz zeminlerde toprak oluşumu hem hızlıdır hem de toprak tabakası daha kalındır gençler. Bunun dışında gençler anakaya. Anakaya da etkiler toprağı. Anakaya nasıl etkiler? Gençler eğer anakaya sert bir yapıya sahipse daha geç toprak parçalanır. Ama anakaya yumuşak bir yapıya sahipse toprak oluşumu daha hızlıdır. Bunun dışında anakayada kayacın özelliği de toprak oluşumunu etkiler. Örneğin kalker dediğimiz taşlar parçalanırsa terra rosa topraklar oluşur. Kireçli topraklar oluşur. Bir de gençler zaman. Zaman da önemlidir. Neden önemlidir? Bir toprağın bir santimetre karelik toprağın oluşabilmesi için iki yüz iki yüz elli yıl gereklidir gençler. bir santimetre karelik toprağın oluşması için iki yüz yıl gerekiyor gençler. İşte bu da toprak oluşumu için önemli bir etkendir. Şimdi gençler şöyle notumuzda bahsetmeyen bir kısma değineceğiz. Horizonlaşmadan bahsedeceğiz. Horizon nedir? Gençler horizon toprağın katmanlarıdır. Horizon ya da şöyle diyelim. Toprağın toprağın katmanları. Bakalım toprağın katmanları hangileriymiş? Gençler toprağın katmanlarını biz dört katmana ayırıyoruz. Şöyle üst kısım, sonra ikinci kısım, sonra üçüncü kısım ve sonra dördüncü kısım olmak üzere. Gençler biz birinci katmana ne diyoruz? A horizonu. A horizonu. İkinci kısma B horizonu diyoruz. Üçüncü kısma C horizonu. Dördüncü kısma ise D horizonu diyoruz. Şimdi A horizonu ne işe yarar gençler? A horizonu toprağın en üst katmanıdır. En üst katmandır.
Ve gençler toprak oluşumunu A katmanında tamamlamış. Toprak burada kendini tamamlamış. Ve gençler humus bakımından, mineral bakımından zengindir. Burada ne yetişir? Bitki kökleri burada. Bitki kökleri vardır. Toprak oluşumunu tamamlamış. Burası yıkanma katmanıdır gençler. Yıkanma katıdır. Geldik B horizonuna. Gençler yıkanan buradaki tuz ve kireç nerede birikir? B'de. O zaman burası nedir? Birikme katıdır. Ve toprak oluşumunu henüz ne yapmamış? Toprak oluşumu tamamlanmamış. Toprak henüz oluşumunu tamamlamamıştır gençler. C horizonu ise ana kayanın ana kaya parçalanmış. Parçalanmış. Nasıl? Gençler ana kaya normalde devasa kaya kütleleridir ama burada nedir? İrili ufaklı şöyle parçalanmış halde bulunur. Buna C horizonu diyoruz. D horizonu ise ana kaya bulunur. Ana kaya bulunur. Yani devasa kaya kütleleri şöyle blok blok kaya kütleleri. Devasa blok kaya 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 kütleleri nedir? Burada bulunur. İşte bu toprağın katmanları dediğimiz kısmıdır gençler. Şimdi geldik toprak türlerine gençler. Toprağı, toprakları biz üç başlık altında inceleyeceğiz. Taşınmış topraklar yani azonal topraklar, yerli topraklar yani zonal topraklar ve intrazonal topraklar. Gençler taşınmış topraklar alüvyon, lös, moren, kalüvyon, litosol ve regosol topraklardır. Yerli topraklar ise laterit, podzol, kahverengi orman, çernozyom, terra rosa, step, tundra ve çöl topraklardır. İntrazonal topraklar ise halomorfik, hidromorfik ve kalsimorfik. Kalsimorfik olmak üzere üçe ayıracağız. Kalsimorfik ikiye ayrılır. Vertisol ve renzina. Renzina topraklar gençler. Bu toprakları ne yapacağız? Tek tek göz atacağız. Şimdi o zaman taşınmış topraklarla başlayalım. Gençler taşınmış yani azonal topraklar. Taşınmış adı üzerinde. Taşınan toprakların özelliklerine baktığımızda gençler bu topraklar taşınmış dedi, taşınan topraklardır. Akarsu, rüzgar veya buzul herhangi bir faktör bu suyu bu toprağa taşımıştır. Taşınan bu topraklar verimli topraklardır gençler. Ancak hepsinin üzerinde tarım yapamayız. Ve gençler bunlarda az önce işlediğimiz gibi ana kayanın yani toprağın katmanları yoktur.
Toprağın bütün katmanları bulunmaz. A, B, C, D horizonlaşma, yani horizonlaşma azonal topraklarda görülmez. Peki bu topraklar neydi? Neydi? Alüvyon, lös, moren, litosol, regosol ve kalüvyon topraklardı. Alüvyon topraklar. Gençler, alüvyon topraklar akarsuların taşıyıp biriktirdiği topraklardır ve bu topraklar verimlidir. Delta ovalarında bulunur ve gençler tarıma uygun topraklardır. Lösler rüzgarların taşıyıp biriktirdiği topraklardır. Mineral bakımından zengin, yani verimli topraklardır ama tarıma uygun değildir çünkü sulama problemi var. Morenler buzulların taşıyıp biriktirdiği topraklardır gençler. Moren topraklar. Buzullar bunları taşır ve biriktirir. Oluşan bu topraklara biz moren topraklar diyoruz. Gençler bunlar da verimlidir ancak tarıma uygun değildir. Litosol dağ yamaçlarındaki ince tabakalı malzemenin sel suları tarafından taşınıp geriye iri taneli taşların, çakılların kalmasıyla oluşan toprağa da biz litosol diyoruz. Regosol ise kum boyutundaki volkanik malzemenin taşıyıp biriktirilmesiyle oluşan topraklardır. Ve gençler kalüvyon toprak. Kalüvyon topraklar ise eğimli arazideki ince materyalin taşınıp dağ eteğinde birikmesiyle oluşan topraklardır gençler. Bunlar bizim zonal topraklarımız. Pardon, azonal topraklarımız. Şimdi geldik zonal topraklarımıza. Zonal topraklarımıza baktığımızda ise yerli topraklar. Gençler yerli topraklar ise ana kaya üzerinde oluşan iklim ve bitki örtüsünün özelliğini gösteren topraklardır. Yani hem iklim özelliğini gösterir hem de ana kaya özelliği gösterir. Zonal topraklar hangileriydi? Lateritler. Gençler laterit dediğimiz topraklar nerede görülür? Laterit dediğimiz topraklar ekvatoral iklimde görülür. Ekvatoral iklim. Gençler ekvatoral iklim. Bakın dikkat ettiyseniz zonal topraklar ne dedim? İklimin ve ana kayanın etkisini gösterir. Kayaç türünün etkisini gösterir. Bu yüzden ben toprağa bakarak hangi iklimin toprağı olduğunu da anlarım. O zaman zonal topraklarda iklim özelliği ve kaya özelliği görülür. E, laterit toprak nasıl bir toprak? Gençler laterit toprak sıcak ve nemli bölge toprağıdır. Ekvatorda görülür. Ekvator ikliminin olduğu yerlerde görülür. Buradaki topraklar her mevsim yağışlı olduğu için humus bakımından nedir? Fakirdir. Yani çok yıkanır. Humus bakımından, tuz ve kireç bakımından fakir topraklardır. Bu yüzden bitki örtüsü gür olsa bile Buralarda mikroorganizmalar fazla ne yapamazlar? Humusu toprağa katamazlar. İşte bu da humus bakımından da fakir. Yani yıkanmanın fazla olmasına bağlı olarak hem humus fakirdir hem tuz ve kireç birikimi görülmez. Türkiye'de görülür mü laterit toprak? Gençler, Türkiye'de laterit toprak görülmez. Ancak lateritleşmiş özellik olan toprak görülür. Doğu Karadeniz kıyı kesiminde laterit özellik gösteren topraklar görebiliriz. Geldik bir diğer toprak türüne. Çernozyum gençler. Çernozyum ise sert karasal iklimde görülür. Sert karasal iklim. Peki sert karasal iklimde nerede? Gençler, sert karasal iklimde uzun boylu alpin çayırlar vardı ya. Alpin çayırlar altında, gür otların altında oluşan topraktır. Organik madde bakımından çok zengindir gençler. Humus bakımından çok zengindir ve çok verimli topraklardır. Yani dünyanın en verimli topraklarıdır diyebiliriz. Türkiye'de nerede görülür? Kuzeydoğu Anadolu, yani Erzurum, Kars, Ardahan'ın yüksek kesimlerinde, platolarında görülen topraktır. Gençler, humus birikimi çok fazla olmasına rağmen üzerinde tarım yapılamaz. Çünkü iklim koşulları tarım yapılmasına elverişli değildir. Bir diğer toprağımız gençler tundra toprağı. Pardon, podzolle giriş yapalım. Podzol. Podzol'da gençler sert karasal iklimde iğne yapraklı ormanlar altında oluşur. Sert karasal iklimin bitki örtüsü, hani iğne yapraklı ormanlar vardır ya. İğne yapraklı ormanlar. İğne yapraklı ormanlar altında oluşan iğne yapraklı ormanlar altında oluşan topraktır podzol. Yani soğuk ve nemli bölge toprağıdır. Bunlar da yıkanmış, yıkandıkları için nedir? Verimli değiller. Humus bakımından fakir, verimsiz topraklardır. Rusya'da, Sibirya'da, Doğu Avrupa ve Kanada'da görülür. Ülkemizde ise Batı Karadeniz'de gençler. Batı Karadeniz'in yüksek kesimlerinde ve iç kesimlerinde görülen toprak podzol topraktır. Gri renkli, kül rengi toprak da denir gençler. Podzol aynı zamanda gri ya da gri ya da kül rengindeki topraktır gençler. Verimsiz bir topraktır. Tundra toprağı ise bataklık toprağı dediğimiz bir to- topraktır. Tundra ikliminde görülür. Kutuplara yakın bir bölgededir. dokuz on ay boyunca gençler donmuş haldedir. Donmuştur. bir iki aylık yaz döneminde çözünür ve bataklığa dönüşür. Bunlar da tarıma elverişsiz topraklardır.
Kahverengi orman toprağı gençler. Bu ormanlık alanlarda, ormanların altında oluşan topraktır. Peki nerede? Ilıman okyanus ikliminde oluşur gençler. Ilıman okyanus ikliminde. Buradaki ormanların altında oluşan topraktır ve humus bakımından zengindir. Neden? Çünkü gençler buradaki ağaçlar yaprak döker. Bu yapraklar ne yapar? Toprağa karışır ve verimli topraklardır. Ama üzerinde tarım yapılamaz. Neden? Çünkü orman altı toprağıdır. Ve gençler ülkemizde Karadeniz bölgesinde görülür. Karadeniz'in kıyı kesimlerinde görülür. Step toprağı. Step toprağını görünce benim aklıma karasal iklim geliyor. Karasal iklim. Neden? Çünkü ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yazın kuruyan otların altında oluşan topraktır. Ve yağış az olduğu için gençler humus bakımından fakir topraklardır. Tuz ve kireç birikimi fazladır. Ve ülkemizdeki iç bölgelerde görülen topraktır. Step toprak. Terra Rosa gençler. Terra Rosa ise Akdeniz iklimi. Terra Rosa'yı gördüğünüz anda Akdeniz iklimi aklınıza gelsin. Akdeniz ikliminin toprağı. Gençler kırmızı renkli bir topraktır. Kırmızı renklidir. Akdeniz iklim bölgesinde görülür. Kalkerli kayaçlar üzerinde oluşan topraktır. Demir oksitlenme ile beraber, yani içerisindeki metallerin oksitlenmesi, yani pas tutmasıyla toprak ne yapar? Kırmızı rengine dönüşür. Ülkemizde Akdeniz'de, Ege'de görülür. Ve gençler kırmızı renkli bir toprağımız daha var. O da laterit. Unutmayın. Laterit topraklarda, terra rosa topraklarda kırmızı renkli topraklardır. Ve gençler son olarak intrazonal topraklardan bahsedeceğim. İntrazonal topraklar hangileri? Şöyle şuraya başlığını atmıştım. İntrazonal topraklardan da şöyle bahsedeceğim. Halomorfik. Gençler halomorfik toprak tuzlu topraktır. Tuzlu toprak. Peki tuzlu toprak ülkemizde nerede? Tuz Gölü çevresinde. Hidromorfik toprak gençler bataklık toprağı ya da sulu toprakta diyebilirsiniz. Hidromorfik. Sulu toprakta diyebilirsiniz. Bataklık toprağı da diyebilirsiniz. Bataklık alanlarında bulunan topraktır. Kalsimorfik ise kireç taşlarından veya cips kayaçlarından oluşan topraktır. İkiye ayırıyorduk. Vertisol ve renzina. Gençler vertisolün diğer bir ismi taş doğuran diye bilinir. Taş doğuran. Nasıl? Gençler vertisoller İşte kurak dönemlerde çatlayan işte toprağın arasına giren mine maddeler vardır. İşte yağışlı dönemde bunlar tekrar ne yapar? Yeryüzüne döner. İşte bu yüzden bu toprağa taş doğuran toprak diyoruz, vertisol toprağına. Ayçiçeği tarımına uygundur. Renzinalar ise yumuşak kireç taşları üzerinde oluşan topraktır. Renzinalar yumuşak kireç taşı. E kireç taşı nerede? Akdeniz bölgesinde. O zaman Renzina Akdeniz bölgesinde. Vertisol daha çok Trakya'da ve Muş'ta görülen topraklardır gençler. İntrazonal topraklarda bu şekilde gençler, toprak konusu genel olarak bu kadar. Türkiye'deki toprak tiplerine şöyle ufak bir göz gezdireceğiz. Türkiye'de gençler toprak çeşitliliği fazla. Neden toprak çeşitliliği fazla? Örneğin Karadeniz kıyısında karşımıza çıkan toprak, şu Doğu Karadeniz kıyısında karşımıza çıkan toprak neydi? Kahverengi orman. Şöyle şu kıyılar boyunca, deniz kıyısı boyunca yağıştan dolayı kahverengi orman toprakları ne yapar? Karşımıza çıkar. Verimli topraklardır. E bunun dışında hemen Batı Karadeniz'in biraz daha iç ve yüksek kesimlerinde görülen toprak türü hangisiydi? Burada da podzol toprak vardı gençler. Podzol toprak iç kesimlerde, yüksek kesimlerde görülen topraktı. E bunun dışında Akdeniz'de gençler, Akdeniz kıyı boyunca, yani şu Güney Marmara'dan alıp şöyle gelip şu kıyı kesimler boyunca görülen toprak neydi? Terra Rosa. Şu Güney Marmara kesimleri. Burada görülen toprak Terra Rosa topraklarımızdı gençler. İç bölgelerde zaten biliyorsunuz. İç bölgelerde step toprağımız var. Şu bölgede ne vardı bu bölgede? Çernozyum topraklarımız vardı. Erzurum, Kars, Ardahan'da Çernozyum toprağımız vardı. E, Tuz Gölü çevresinde biliyorsunuz tuzlu topraklarımız vardı. Step toprağına benzer. Ve gençler vertisol şu Trakya taraflarında ve Muş taraflarında vertisol toprağımız var. Genel olarak topraklarımız bu şekilde gençler. Türkiye'deki topraklar.
Bizde iklim çeşitliliği fazla olduğu için toprak çeşitliliği de nedir? Fazladır. Ve Türkiye'de geniş alanlar kaplayan en yaygın toprak step toprağıdır. Erozyon gençler. Peki toprak oluştu. Bu kadar uzun bir zamandan, uzun bir süreçten sonra toprak oluştu. Gençler bu oluşan toprakları işte erozyon dediğimiz bir doğal afetle ne yapıyoruz? Kaybediyoruz. Her yıl Kıbrıs adası büyüklüğünde toprak kaybediyoruz gençler. İşte erozyonla, akarsu erozyonu, rüzgar erozyonu ama bizde en etkili olan erozyon akarsu erozyonudur gençler. Akarsu erozyonu eğimli yamaçlarda toprağın işte rüzgar, buzul, akarsular, sel suları tarafından taşınmasıyla oluşan bir etkendir, bir afettir. Erozyon neden? Gençler erozyonun nedenlerinden birisi eğimin fazla olmasıdır ki biz eğimin fazla olduğu bir ülke, ülkeyiz. Yağış rejiminin düzenli, düzensizliği. Bizde de yağış rejimi zaten düzensiz. Ani yağışlar, bir ani yağışlar sonucu oluşan sel suları ne yapar? Toprağı taşır. Bunun dışında nadas alanları. Gençler bize nadas alanları çok fazla. Toprağı çok nadasa bırakırız. Neden? Çünkü sulama problemimiz var. Veya meraları aşırı otlatırız. Aşırı otlattığımız bu meralar otlaklardan yoksun kalır. Rüzgar veya akarsu taşınmasına uğrar topraklar. Bitki örtüsünü tahrip ederiz. Ağaçları keseriz. Veya toprağı yanlış süreriz gençler. Bu en bildiğimiz yanlışlardan birisidir gençler. Toprağı eğim yönünde sürmemeliyiz. Toprağı eğime dik sürmeliyiz ki toprağın taşınmasını engellemeliyiz. Ve gençler kuraklık ne yapar? Erozyona davetiye çıkarır. İşte bu etkenlerin hepsi bir araya geldiği zaman erozyon şiddeti artar. Ve Türkiye'de bu yüzden barajların ömrü bile kısadır. Neden? Çünkü toprak taşınması çoktur. E bu erozyon ne yapar? Barajların ömrünü de kısaltır. Bunun dışında ne yapar? Gençler erozyon sonucunda toprağın verimliliği azalır. Barajlar dolar ve barajların su tutma kapasitesi azalır. Barajların kullanma süresi azalır. Normalde bir barajı yapan bir yani bir ülke barajı yapıyorsa ortalama iki yüz yıl zaman verir. Yani iki yüz yıl kullanabileceği bir zaman verir. Ama işte bizde tam tersi barajların ömrü yarı yarıya belki daha fazla elli altmış yıla kadar düşer. Neden? Çünkü toprak erozyonu bizde çok şiddetli. Peki biz bu erozyonu nasıl önleriz? Yani bu erozyonu önleyebilmemiz için neler yapmamız gerekir? Gençler erozyonu önlemenin en önemli yolu ağaçlandırmadır. Ağaçlandırma erozyonu önler ama her ağaç da erozyonu önlemeye etkin değildir. En önemli ağacımız meşedir gençler. Erozyonu önlemek istiyorsak oturup meşe dikeceğiz. Bunun dışında gençler bizde toprağı çok nadasa bırakma var. Yani toprağı bir yıl ekiyoruz, bir yıl boş bırakıyoruz.
E, toprağı boş bırakırsan ne yapar? Daha çok verimsizleşir. O zaman ne yapacağız? Nöbetleşe ekim yapacağız. Yani bir yıl toprağı yoruyorsa bir bitki, diğer yıl toprağı dinlendiren bir bitki ekmemiz gerekiyor. Veya eğimli yamaçlara taraçalar yapacağız. Taraçalar yapacağız. Şöyle, şöyle eğimli bir yamacımız varsa buraya şöyle gelip taraça yapacağız. E bu taraçayla yaptığımız zaman şuradan inen toprak nerede birikecek? Şurada birikecek. İşte bu taraçalama, merdivenleme yöntemi toprağı tutmanın bir yoludur. Bunun dışında bitki örtüsünü tahrip etmeyeceğiz. Bitki örtüsünü daha çok koruyacağız. Aşırı otlatma yapmayacağız ve en önemlilerinden birisi anız yakımını engelleyeceğiz. Anız yakımı. Hani gençler tarlalarda bitkiler yetişir. İşte o bitkiler, bitkileri yakmak anız yakımı olarak bilinir. İşte bu anız yakımı yaptığımız zaman toprak açıkta kalır. Bu da erozyonu arttıran bir nedendir. Ve Türkiye'de erozyonun en fazla olduğu bölgeler iç bölgelerdir. E, iç bölgeler kurak bölgeler. Kurak, bitki örtüsü zayıf. Bu yüzden nedir? Erozyon buralarda çok şiddetlidir gençler. Bu yüzden erozyonu engellemek bizim birinci görevimiz. Çünkü gençler gerçekten erozyonla beraber birçok verimli toprağımız elimizden kayıp gidiyor. Bu yüzden en önemli nedenlerden birisi de çiftçiyi bilinçlendirmek. Çiftçiyi bilinçlendirirsek biz bunun en büyük sıkıntısını atlatırız. Ama çiftçimiz bilinçli olmadığı için bu bizim için hala bir problem gençler. Geldik bir diğer olaya, heyelan. Gençler heyelan toprağın ana kaya ile birlikte, yani ana kayanın koparak gitmesidir. Yani heyelanı engelleyemeyiz gençler. Toprak tabaka halinde aşağı iner. Heyelan, şöyle yazalım şuraya. Heyelan engellenemez. Ha, belki biraz geciktirebilirsin ama heyelanı hiçbir şekilde önleyemeyiz gençler. Önlenemez heyelan. Toprağın tabaka halinde kaymasıdır. E, toprak tabaka halinde kayıp giderse ne yapabilirsin ki? Bunun nedeni nedir gençler? En önemli nedenlerinden birisi Türkiye'de eğimin fazla olması. Bunun dışında yağışın çok fazla olduğu yerlerde görülür heyelan. Ve gençler özellikle toprak. Toprak kirli bir yapıda. E, toprak kirli yapıdaysa suyu ne yapar? İçinde tutar, hapseder. Bu zamanla bu akışkan özelliğini ön plana çıkarır ve toprak tabakası kayıp gider. O zaman ve gençler tabakaların yamaç eğimine paralel uzanması. E şimdi şöyle bir arazimiz var.
Heyelan şu tarafta mı daha kolay olur, şu tarafta mı daha kolay olur? Gençler baktığımda burası ters uzanmış. Buranın kopup kopup gitmesi zor. Ama burası tabaka komple birbirine paralel uzanıyor. E, tabaka ne yapar? Kopar gider. E işte eğime paralel uzandığın anda ne yapar? Daha kolay taşınır gider. Ana kayadan kopar gider. Ve gençler yol ve tünel çalışması. E zaten burada tabaka eğimli. E sen buradan bir de gelip de şurayı ayırıp da yol yaparsan e burası ne yapar? Boşlukta kalır ve hop komple aşağı iner. İşte heyelan olayı bu kadar. Yani bu nedenler heyelanı hızlandıran, heyelanı arttıran nedenler. Gençler bitki örtüsünden bahsetmiştik. İşte ağaç dikersek erozyonu önleriz demiştik. Ağaç dikersek erozyonu önleriz. Ama ağaç dikersek heyelanı önleyemeyiz. Ağaç dikmek heyelanı önlemez. Heyelanı önleyeme, önleyecek hiçbir güç yok. Yani setler yaparsın, duvarlar yaparsın. Bunlar sadece heyelanı geciktirir. Peki Türkiye'de heyelan en fazla nerede? Gençler heyelanın en çok görüldüğü bölge Doğu Karadeniz bölgesidir. En az ise İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu. Neden? Çünkü yağış farkı, eğim, eğimli arazi, kirli toprak. Bunların hepsi ne yapar? Ero, e, heyelanı tetikler. Peki heyelan en fazla hangi mevsimde görülür? Gençler heyelan en fazla ilkbahar mevsiminde görülür. Çünkü ilkbaharda kar erimeleri çok fazladır. E bu kar erimeleri toprağın suya doygun hale getirir ve toprağın tabakasını taşıyıp beraberinde ne yapar? Götürür. İşte heyelan olayı da bu. Heyelan nedenleri eğimin fazla olması, yağışın fazla, kirli toprağın olması, tabakaların eğime paralel uzanması ve gençler yapılan çalışmalar, yol çalışmaları ne yapar? Heyelan afetini tetikler ve etkiler. Gençler toprak konusu da bu şekilde sona erdi. Toprak konusunda bu şekilde bitirdik. Önümüzdeki konularla ne yapacağız? Devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.